Gel hele gel. Garip garip bana bakma.
Uzaktan bakma, yakından.
Uzağımda, öyle uzaktan bakma, gel. Ben güneş diye o tarafa doğru gelmek istemiyorum. Ama buradan şu köyü şöyle bir görüntüleyek. Buğdaylı. Tanzut. Ha, burada birkaç tane eski evimiz kalmış. Bir şey de kalmamış.
He.
Kardeş hele dur sana doğru gelek bakalım hele. Tanıyor musun beni? Yok. Bu danzutlar hiç beni tanımıyor kardeş.
Öyle mi? Merhaba.
Vallahi.
Hoş geldin.
Gazeteciymiş da.
Kardeş ben Bahattin Odabaşı duydun mu?
Bahattin Odabaşı. Duydum evet.
Duydun.
Evet.
Nerede oturuyorsun?
Ben Kocaeli Gölcük'te.
He.
Evet.
Ne zaman geldin Bayburt'a?
40 gün oluyor.
40 gün. O epeydir gelmişsin ya.
He. He.
40, ya 40 gün dedim bir hemen hemen Ramazan'dan sonra bir ay sonra geldin he.
Evet doğru.
Oo, iyi biçip gezdin. Rengin mengin yerine gelmiş.
Bir de inşaatı vardı ya.
Güzel gezdin, tozdun. İnşaatı mı var?
He, bu evleri yaptım.
İnşaatı vardı ya.
E nasıl buldun köyü kardeş?
Köy vallahi artık bu saatten sonra yazlıkçı olduk da.
He.
He.
Bu saatten sonra mı oldun?
Evet.
<laughs> Bu saate kadar neredeydin?
Bu saatten sonra ekmek parası dolaşıyorduk da.
Ekmek parası yerdi.
He, he.
Şimdi Allah hayırlısını nasip etsin.
Amin cümlemizi.
Vatanımız.
Aynen.
Boş bırakmayın.
Aynen.
Doğrudur. Boş bırakmayın.
Evet.
İyi kötü demiş babalarımızın yaşadığı yerler. Yani köyümüz daha bu vatan da bu.
Babamı rüyamda gördüm. Buraya temel attığım zaman mezardan beri açmışım. Mezarlığını kaldırıyorum.
He.
Bana öyle el sallıyor, öyle gülüyor, böyle diyor, anlıyor musun?
Ya.
Vallahi demek ki rüyama geldi buraya temel başladığımız zaman.
Tabii.
Mezarını kaldırıyorum.
Mezarı burada.
Yok, Gölcük'te.
Gölcük'te mi?
He, mezarını kaldırıyorum. Açtım üstünü canlı böyle beğen el sallıyor, öyle gülüyor, öyle şey değil.
Demek onu da hoşuna gitti.
He, işte öyle oldu.
Evet. Baba vatanı.
Baba vatanı.
Ne bileyim köyün bir değerlendir bakalım kardeş.
Vallahi ne bileyim güzel gördüm ben. Artık yazlıkçı olduk burada.
İyi ettiniz.
Şimdiden sonra ömrümüz olursa Cenab-ı Allah, evet.
Gerçekten güzel ediyorsun. Ya gelin, gelin baba vatanı şey yapın.
Cenab-ı Allah ömür verirse, ömrümüz oldukça
Yazları gelin, evet.
Ramazan'ı bitirdik mi buradayız. Bir de 11. 12. ay dedim oradayız. Allah nasip ederse.
Emeklilik var.
Var.
Daha ne? Dinlenme saati.
Evet.
Buradan güzel de dinlenecek yeri ben görmüyorum.
Evet doğru.
Hele akşamları o ne güzellik, boş versene. Şimdi sizin de manzara güzel ha ön tarafta.
Evet, buraya ben artık buğdaylı koymadım.
Güzel güzel.
Burayı Bayburt'un yaylası koydum.
Yaylası mı?
Yayladayız diyorum ben.
<laughs> Peki kardeş, ileteceğim bir şey var mı dışarıda hemşerilerimize?
Evet, evet. Çok, vallahi çok hepsine memleketlerin aynı benim bizim kimin dönsünler.
Çoluk çocuk.
Canlandırsınlar. Aynen.
Evet.
Baba bu Bayburt güzel bir memleket.
Dönsünler. Güzel memleketimiz.
Evet, güzel bir memleket. Onun için canlandıralım burayı.
Evet. İsim soy ismi sormadım.
İsim Hanefi Kaymak.
Kaymak.
Evet.
Kardeş hoş geldin, sefa geldin.
Evet.
Peki hayırlı, hayırlı günler diliyorum ben.
Ben de sana teşekkür ederim.
Beni takip etmeye devam et.
Ya bizim birader takip ediyor seni. Abdullah Kaymak seni takip ediyordu.
Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Evet şöyle biz şurada bir ev gördüm. Şu ev o tarafa doğru bir gidip üstten aşağı gelelim.
Bu evleri yeni yaptım. Bu evleri yeni yaptım.
Yeni mi yaptın?
Ha, buralar yeni.
He.
Ha, buralar yeni.
Güzel, güzel de olmuş ha.
He.
Maşallah subhanallah.
Yeni yaptık buraları.
Güzel de olmuş güzel. Ama önünü de biraz
Biraz şimdi çeşme ömrüm olursa yaz başı çeşmeyi yapacağım ha.
abi ön çeşmeyi.
Evet, kaldıracağım biraz yerler.
Kaldıracaksın yukarıya. Bir bakın bakalım hele nasıl ki.
Ömrüm olursa Cenab-ı Allah nasip eder. Bugün temizledim içini dışını ama
Buranın esası güzeldir.
He. Güzel güzel.
Hı hı.
Suyu biraz daha bol olabilir mi bunun?
Tabii yazın daha fazla akıyor.
bol bol, su bol. Su kanalda su taliye bol. Devam.
Tahliye borusundan
Şimdi bunu yukarı kaldıracağım derken yeri güzel.
Çürümüş 60 senelik 70 senelik çeşme.
kaç senelik yer de.
Ha 70 senelik çeşme öyle mi?
Tabii.
Evet.
Ben yani aklım zor kesiyor bu çeşmeyi yaptım.
Şu dikildiğin yere de bir duvar. Artık torun morun gelir gezmeye.
<laughs> Değil mi?
Düşer düşer Allah muhafaza. Evle bir de bir duvar çevir.
Aynen. Aynen aynen.
Kardeş güzel olur. Hayrın içinde şu çeşmeyi de güzelleştir.
Allah nasip eder.
Ne güzel olur ya.
Allah nasip ederse.
İnşallah. Allah Allah kalbine göre versin.
Amenna. Sağ ol.
Burası işte akşamları çok güzel olur. Karşıki köyleri görürsün.
Öyle değil mi?
He, he, karşıki köyleri görürsen şeyleri. Ya şimdi bizim köy var ya. Karavere ooo.
Ya bu sen niye kafayı taktın Karaver'e? Karaver'de kimse var mı oturan?
Ya o sene olacak.
Şimdi Karaver sizin nerenizde?
Arkamızda kalıyor orada.
Abu arkada mı?
He he. Ha, bu deponun arkasında kalıyor.
Ha.
3 kilometre buraya.
3. Bir şey de değilmiş.
He.
Oturan var mı orada?
Vardır.
Vardır.
Buralar zaten eski evler. Ha, buralar. Ta rahmetli babalarından kalma evler.
Evet. Sevgili izleyenlerim, kamerayı kapatmayacağım. Şöyle Buğdaylı, Danzut köyümüzü birlikte gezelim şöyle. Birlikte gezelim. Şu ev çok eski mi? Ha, tuğla. Yok.
Esas eski de sayılmaz.
Çok. Hı?
Eski de sayılmaz. Esas sahibi öldü ya.
Eski sayılmaz, evet.
He.
Sizin eski evler galiba biraz da şu karşı taraftalar. Ama
Zaten en fazla eski ev diyende 2-3 tane anca var.
ya bu ne kadar bu kavaklar polen dökmüş bu. Bu kavakların durumu iyi değil.
Kaç senelik kavak anladın?
Evet.
Benden büyük.
Şimdi bu dur hele gel bakayım şu kavağın yanına.
Bir senesi buraya tuttu, yıldırım düştü. Bu kavağa.
He.
İkiye şey etti ya.
İkiye böldü mü?
Ya.
Şimdi arkadaşlar bu kavak bayağı okkalı bir gövdeye sahip. Bu çok yaşlı olmalı bu. Ama şu altındaki poleni görüyor musunuz? Bu çok büyük de efendim hastalık saçar. Bu pamuğun da kesilmesi lazım. Yani insanların öksürmesine, şey yapmasına bu polenler iyi bir şey değil. Ama kavak ya. Bunun acaba içi boş mu bilmiyorum ama çok şu elektrik tellerine de zarar verebilir.
He.
Bunun bir önleminin alınması lazım bu kavağın. Ama çok da eski bir şeye benziyor bu.
Tabii tabii. He.
Çok okkalı bir kavak.
Tabii.
Evet. Çok eski bir kavak.
Bu evin sahipleri de buralı.
Biraz dur bakayım şu ev.
Buralı da esas yazın gidiyordular.
He.
Kışın gidiyordular, yazın geliyordular.
Yazın geliyordular.
He.
Hali öyle mi?
Şimdi bunların sahibi anladım, babaları, anneleri galiba şey etti, vefat etti.
He.
Ondan dolayı sade oğulları geliyor.
Oğulları geliyor. İyi ediyorlar. Boş bırakmamak lazım. Peki şöylesine bir gidelim. Ya köyü bir gezelim de. Baksana çok büyük polen dökmüş.
Ya fazla ya.
Çok büyük polen dökmüş.
Malasa da ama şeyin orası var ya, mezarlıktan o yana kalıyor.
Sevgili izleyenlerim. Kavak kavak yok canım. Ama çok okkalı gerçekten. Yani herhalde köyün yaşıca <laughs> kurulduğunda dikilmiştir diye düşünüyorum ben.
Ha, muhtar evi gelmiş.
Hani muhtar?
İyi.
Ya muhtar kardeş.
Şeba.
Ya gebam kardeşim, köyü gezecek Allah razı olsun ki senin bu senin şeyinmiş, yardımcın. Bu senin yardımcınmış. <laughs> Tamam mı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin de şenliğimizde şey yapacaktım, ben seni çağıracaktım.
Abi kamerayı böyle bir vur kafaya.
Şenliğimiz var ayın altında inşallah.
Şenliğe kardeş gelir. Şenlik ayrı. Bugün aşağıda haberden geliyorum ben.
He.
Anlayacağın içimden doğdu birden böyle bir yukarı çıkak diye.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi ki de geldik.
Hoş geldin, safa geldin.
Ha, bir köyü gezek daha. Yani Buğdaylı'yı ben şu ana kadar 2 sefer gelmişim.
Tamam tamam.
Bu üçüncü. Öyle mi oluyor? He, bu üçüncü. İlk gelişim o şenliktedir, doğru. Şenlik ne zamana, buradan da duyuralım.
Ayın altıncısında. Nasip olursa 7. ayın altısında.
6'sında.
Altısında.
İnşallah gelebilirim.
Cumartesi günü.
İnşallah gelebilirim.
Hayırlısı inşallah. O kavağın şeyini biliyor musun?
Çünkü ha ona ben de şey yaptım. Bu kavak.
O TRT 1'e de şeye de çıktı.
Dikkatimi çekti.
TRT kanallarına da çıktı.
Şimdi bu çok okkalı bir kavak.
Evet de onu yıldırım vurdu. Bu uzundu, daha uzun.
Yıldırım vurdu. Az önce söyledi.
Evet.
Parçaladı mı yıldırım bunu hiç?
O tepeyi bayağı götürdü yani.
Tabii ortası.
Tepeyi dağıttı.
Hı-hı.
Ama şimdi muhtar, altındaki polene baktığımda çok büyük de hastalık saçar bu.
Aynen öyle. Aynen.
Yani bu düştüğü polenin vurduğu yer kaşınır.
Sadece o değil ki.
O ciğer hastalıkları çok kötüdür o.
Her şey oluyor, her şey. Evet, evet.
Kesilme şansı var mı yani bu poleninin?
Valla onu kesilme şeyi sahipleri var.
İlaçlanması lazım herhalde.
Artık ilaçlanır mu ne?
Ona bir
Bir çözüm bulunması lazım.
çok yüksek oranda bir polen.
Evet. Aşırı.
Evet muhtar, gel bak gezelim. Haydi bak.
Gel o zaman ha buradan o tarafları gezdiniz mi?
Şöyle.
Gel ana bu tarafta çıkar, bu tarafta şeydi.
Vallahi kamerayı hiç kapatmadım. İçinden kesip kesip montajlayıp götüreceğiz. Tamam mı?
Dansıtı gezeceğiz.
<laughs>
O şeyleri çekti mi ha, öbür tarafı?
Arkadaşlar, Buğdaylı köyünden şu an Buğdaylı köyünün üstlerinden biz ovaya bakıyoruz. Ova benim bildiğim Aydıntepe, yani Hard Ovası olarak buraya kadar uzanıyor diye biliyorum ben. Şu karşıda Konursu, hangi köyler var şimdi bunlar ben muhtardan tek tek alacağım. Gerçekten şöyle biraz yaklaşalım. Öylesine güzel bir ova ki, öylesine güzel bir ova ki bu ovanın sahibi. Bura gibi bir de Sülür Ovamız var. Bir de bir Mormuş düzlüğümüz var, Demirözü. Bayburt nasıl efendim buraları değerlendiremez, ben hep hayıflanırım. Gerçekten hayıflanırım. Bu ova, bunun gibi 3 ova. Bu ova çok yukarı gidiyor. Ta şeye kadar gidiyor. Şimdi muhtar, şöyle seni karşıma alım. Gel. Buğdaylı köyümüzün muhtarıylayız. Şimdi öncelikle bir muhtarı bir tanıyalım isim soy isimle.
Zeki Kaymak, Buğdaylı Köy Muhtarı.
İlk dönemin mi?
Yok, 5. dönem inşallah.
Vay maşallah, 5. dönemin.
Evet.
Oo, yani 25, 20 yıl gitti.
21'e girdik. 20 bitti, 21'e girdik inşallah.
20 bitti.
Evet.
Şimdi köyümüz kışın kaç hanedir?
Köyümüz kışın 24 hane.
24 hane.
24 hane, evet.
Güzel yani ufak bir köy değil.
Yok, inşallah bir yerleşim alanı açıyoruz. 60 parsel.
Nerede?
Hemen altta şu binanın aşağı tarafında.
He.
Onlar da inşallah bu güze kadar tapularını vereceğiz inşallah komşularımıza.
Güzel. Nereden aldınız? Milli Emlak'tan mı?
Şöyle bir şey diyeyim. 11-12 dönümünü Milli Emlak'tan aldık. Geriye kalan da mera, ufak bir meramız vardı. Orayı sağ olsun Tarım Müdürlüğü'nden köy yerleşim alanına şey yaptık, çıkarttık.
Hı. Kattınız.
Evet.
Peki Evler kime yapılacak?
Evler şimdi yok.
Gurbetçilerimiz mi?
Şimdi şöyle, bizim köyde kayma var. Buradan aşağı, o camiden aşağı afet alanı alındı burası.
Ha. Ha.
Kayma var.
Kayma var.
Evet.
Ama kayma kayacak.
Böyle aşağı doğru bak, şöyle çekersen o camiden aşağı şu alanlar ora komple kayma var. Yani Bakanlar Kurulu'nun kararı var. Afete maruz bölge ilan edildi ora.
Muhtar bura nasıl kayar? Yani yeri iyi.
İyi de işte biz de öyle diyoruz da o camiden aşağı o alan, bak şu ağaçların olduğu da dahil, şu ufak ağaçların olduğu yer de aynı.
He.
Şuradan yani aşırı da değil yani.
Hep kayma var. Aşırı da değil ama var.
Aşırı da değil, var evet. Onun için köyün yerini aşağı değiştirmek istedik. O konuda çalışma yaptık.
Peki muhtar, gelelim köyün efendim altyapısına. Yani içme suyu, sulama suyu
Altyapısı Allah razı olsun devletimizden. Ben 2004 yılında muhtar oldum. Geldikten 1-2 sene sonra komple altyapıyı, kanalizasyon, içme suyu hepsini yaptım.
yaptın.
Yaptım. Evet, Allah'a şükür o konuda sağ olsun devletimiz yardımcı oldu. Kanalizasyon, su hepsini yaptık.
Peki muhtar, kanalizasyon de bunlar tamam dedin de sulama suyun, içme suyunda durum ne?
Evet. İçme suyumuz iyi hamdolsun şu anda ama yerleşim alanı yaparsak onun için de bu Üzengili köyü var ya, orada bir gölet var. Aşkanas'tan.
E
Oradan oraya müracaat ettim. O da bitme noktasında mı değil mi onu da bilemiyoruz. Oradan da buraya bir su yerleşim alanına bizim.
ya muhtar, Üzengili dediğin senin Havnus'tan ta yukarıda. Ya şimdi köyleri iyi bir tanıyan birisi olarak şimdi ben gerçekten şok oluyorum.
Evet.
Üzengili dediğimiz ta o karşılarda.
Evet ama oranın rakımı yüksek. Şimdi bu tarafta 3 tane köy var. Dikmetaş köyü, Adabaşı bir de Buğdaylı.
He. Şimdi muhtar evle dönelim.
Evet.
Bana bir say şimdi burada hangi köyler var?
Bak ben sana diyeyim. Şimdi aşağı Dikmetaş köyü, Değirmencik, Konursu, Abrans, Parakos, Gölgeli, evet.
Değirmencik, Konursu, Abrans, Parakos, Gökçeli, he.
İyice şu öbür tarafa Ardusta, evet.
İncili, Ardusta,
Ben eski isimlerinden sayıyorum.
he.
Öbür tarafta Aydıntepe.
Evet, bayağı bir yerleş.
Tabi buradan iyi görünüm.
Akşam görünüm nasıl burada?
Müthiş. Akşam çok güzel bir görünüm var.
Yani diyorsun bir akşam gel de buradan bir çek.
Gel, beklerim inşallah.
Ama çok çok ışıklar yandığında değil de şöyle güneş batımı tutmak lazım.
Bize çay içeriz, semaver çayı.
Ne dersin?
Siz bilirsiniz, siz daha iyi biliyorsunuz o işi.
Şimdi <laughs> çünkü bir sefer öyle yaptım da ondan biliyorum.
Bu işin uzmanı siz. Tamam, doğrudur.
Şimdi gelelim şu gölet mölet meselene senin. Bana bahsettin.
Gölette şimdi şöyle, bizim köyün zaten göç olayı en çok da ondan dolayı sulama suyumuz yok bizim.
Hı.
Biz de belirli yerlere müracaat ettik. Bu tepe tarladan yukarı güzel iş yerde müsait bir yerler var. Hatta Altıköy muhtarın da dilekçe yazdım. Onların dilekçeleri, onların da isimleri var. Onların mühürleri de var.
Kalardı köyü, Kalardı Mahallesi, Aydıncık, Buğdaylı, Tepe Tarla, Adabaşı, bir de Yedi Gözeler. Yani bu altı tane köy buradan faydalanacak. Öyle bir Evet.
Göletiniz var. Bir de bir güzel bir şelalez var sizin.
Evet, şelale var ama maalesef şelaleyi kimse bilmiyor. Su da azaldığından dolayı orayı da canlandırmak için bazı projelerimiz var inşallah.
İnşallah.
Evet.
Evet sevgili izleyenlerim, şimdi aşağıda kaç hane dedim muhtar yapacağız?
Efendim?
Kaç hane yapacağız?
60, 60 Parça.
60. Yani köyü tamamen oraya mı taşıyacaksınız?
Ya şimdi şöyle, böyle belirli kısımlar sağlam bölümler. Mesela şura sağlam.
He.
Bu alanlar sağlam, karşı sağlam. Şu yoldan bu bina değil de o bundan o yanaki binalar
Aşağıdakiler biraz tehlikede.
Evet.
Evet sevgili izleyenlerim. Şimdi köyün yeri gerçekten güzel. Bakın. Ova, önümüz ova. Şimdi bu şelalenin yeri, o üstteki yapılan göletle muhtarın bir projesi var. Oraya da su bağlayıp da şelaleyi canlı tutmak.
Evet, Bayburt için de turizm Çok müthiş olur.
Çok da güzel olur. güzel olur.
Yani yakın da bir yer.
Evet.
6-7 kilometre. Hatta kırmızı benekli alabalık.